Mike Choice, Mike Choice.
Dalga. O oğlum dalga küçük çocuklar sever ya bu oyunu oynamalı.
Maçız. Sikme. Keycard'ı bulduk herhalde.
Anahtarı buldular. Anahtarı buldular oğlum, anahtarlarda bir şey yok. Ne atıyorsun lan bize Uzi?
Ben birisi patlattı amına koyayım burayı.
O beyler o devmiş amına koyayım.
Pistol. Suratına.
Şu İki numara beyler açtım açtım açtım. Aa amına koyayım.
Öyle öyle öyle. Aha sinema.
Etrafı çek.
Dur lan sis bombası var dikkat.
İyi bakın beyler, çekmecelere falan iyi bakın.
Beyler trebe yakalandım.
Eee loot çıkıyor.
Aa! Aa, bu kim? Aa! <laughs> Beyler katil Deniz.
Lan ben değilim.
Benim beyler, denizden uzak durun beyler.
Lan Deniz sen Deniz amına.
Lan ben değilim, ben değilim. Lan vallahi ben değilim.
Tek Deniz sen misin oğlum?
Vallahi ben değilim.
Tek, tek Deniz sen değilsin.
Yemin ederim. Vallahi ben değilim. Vallahi ben değilim. Oğlum Syndex öldürdü amına koyayım, uzaklaşın Syndex'ten.
Lan
Ben aşağıdayım. Oğlum Syndex vurdu adamı gözümün önünde. Camı kırın, camı kırın, camı kırın.
Allah lan öldüremedim.
Gel gel beyler, gitmeyin oraya, gitmeyin.
Lan öldürecekler amına koyayım ya.
Gel, oğlum ben değilim amına koyayım, Deniz Deniz.
Sensin amına koyayım.
Benim. Pardon, özür dilerim, şu camı kıracak.
Kır onu kır.
Oğlum siktir git lan. Aa amına koyayım, vurma vurma.
Araç kalkın diye söylüyorum amına koyayım.
Camı kırın beyler. Buraya buraya nasıl giriyoruz lan?
Öldüreceğim. Oğlum canım. Amına sikeyim ne oluyor?
Oğlum sekti amına koyayım.
<laughs> Tuzağa dikkat, tuzağa dikkat. Lan ananı sikeyim. Lan ne oluyor?
Lan lan lan.
Tuzağa bastım ya. Yerde
Oğlum ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Ne bir sik göremiyorum ben.
Gaz zehirli kaçın, gaz zehirli kaçın. Aha keycard buldum.
Öldüm ben. Ben bayıldım beyler, yerdeyim.
Beyler keycard buldum. Gel Timur, yardım edeyim mi sana ya?
Ya siktir git ya. Niye de amına koyayım?
Bırak lan onu amına kodum. Lan!
Oo kaç. Kaç.
Amına
Tamam gene yakaladı. Ya siktir git artık lan.
Timur!
Bırak lan beni. Ben kör oluyorum amına.
Oğlum bak beni sinirlendirme.
Ya bırak artık beni.
Timur bir şey yapamam Timur, Timur ne yapacağım?
Ya
Bırak onu!
hayır.
Sıra sende lan!
Hayır.
Gel buraya çocuk!
Yardım.
Gel buraya!
Yardım.
Yaşlı adam mı acıtmayacak? Gel gel! Siktir! Gel buraya!
Siktiğimin camından hiçbir türlü atlayamadım ben ya.
Aa!
Camdan bir türlü atlayamadım ya.
Güzel popomuz! Popomuz!
<laughs> Abi ya.
Oğlum.
Beyler katil Deniz diye bağırmıştım, duymadınız mı ya?
Sarp dikkat et, şey katil amına koyayım.
Yok oğlum duyduk ama hangi deniz olduğunu şaşırdı herkes.
Buradaki Deniz katil.
<laughs> Abi ya.
Deniz, deniz aramıza geldi, bir kilo geldi. <laughs> Biz anlamadık ne oldu amına koyayım. Biz sen için bak sen deniz.
Aga be.
Şimdi sadece Sarp ve Syndex hayatta yani. Onlar da ne kadar bir şey yapabilir bilmiyorum.
Yani dört beş anahtar nasıl bulacaklar?
Şu an yani kutunun içinde saklanıyor amına koyayım şeysin şeyi Kido.
<laughs>
Solid Snake amına koyayım.
Solid Snake amına koyayım hani. Sapanla da.
Alo?
Beyler! Beyler!
Ha. Ha.
Kaan katil e, şeyin kapısından geçti.
Kalbim atıyor benim.
Vallahi Kaan katil. Beyler yemin ederim Kaan katil. Beyler katilin kapısından geçiyor.
Ne alaka amına koyayım?
Katilin kapısından geçiyor. Orası katilin kapısı.
Ben...
Vallahi katilin kapısından geçiyor. Ve Kaan.
Oğlum git geç sen de. Git geç sen de amına koyayım.
Gel gidin gidin geçmeyi deneyin. Gel benimle gel.
Pistol sen ne yapıyorsun burada?
Sarp. Bu kapıyı açmamız lazım. Diğerleri yani ölürken bizim kaçmamız lazım Sarp.
Oğlum bu kapı ne ya? Ne yapacağız ki böyle? Hiç oynamadım. Anahtar mı bulacağız?
Ha, anahtar arayacağız gel.
Bırak beni bırak artık.
Bura Burada vardır bir şeyler.
Kaan Bakkal katil diyorlar, bu doğru mu?
Olabilir.
Kaan Bakkal katil diyorlar.
Ne fırlatıyorsun lan?
<laughs> Kaan yakala lan, Kaan yakala lan.
Adam peri attı amına koyayım.
Amına kodumun diyorsun.
Gel buraya.
Bırak lan oğlum adamı.
Bırak beni, bırak beni.
Bak lan adamı.
Öyle kaçarsın, kaç lan. Lan.
Kaç lan? Bir tek yaptığın şey kaçmak olur zaten.
Görmeyeyim seni bir daha.
Yakalayın katili.
Beyler kapıdan girdi, şekil değiştirdi beyler.
Yok artık.
Amına kodumun diyor.
Aha lan.
Nerede lan o bu? Nerede lan o bu?
Beyler
Ay, buradan mı okuyayım?
Buraya
Gel kıyafeti giyeyim.
ailecek konuşalım, ailecek konuşalım.
Kargayı bulun, kargayı bulun. Kargayı bulun, kargayı bulun, kargayı bulun.
Devin, devin amına koyayım. Devin, devin pis bu, devin.
Sapanıma taş lazım, sapanıma taş lazım.
Oha yakala.
Beyler Sa- Deniz sapan ateşi bilmiyorum da gelin kaçalım oğlum.
Wow. Wow, tamam mı?
Beyler süre biterse kaybedeceğiz biliyorsunuz değil mi ya? Bana mal mal saldırmak sizin zararınıza.
Haklı bu arada yani.
Sen, sen bizi çekmeye çalışıyorsun oğlum. Bak çekersin.
Esat?
Efendim.
Lan!
Ben vursanız ölüyorum, beyler ölüyorum.
Bırak onu! Bırak onu!
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Dur dur. <laughs> Hayır hayır kaldım kaldım.
Esat! Esat!
<laughs>
<laughs>
Kal.
Pis bu. Abi yanlış yere attım.
At lan.
Ah.
At lan Sarp.
Deniz'i niye öldürdün?
Yapma pistol. Yapma pistol. Yapma pistol.
Üzgünüm. Bırak onu.
Aaaa, Esat! Sen Sarp'ı kurtardın.
Hayır.
O seni kurtaracak mı lan?
<laughs> Sarp beni kurtarmayacak. Hayır. Sarp. Sarp yardım et. Sarp ben seni kurtardım.
Sarp'a güvenme hiçbir zaman. Ona hiçbir zaman güvenme lan. Hayır. Niye öldürdün? Boşalt.
Yere, yere, yere biri attırmış ya bırakayım. Yere biri attırmış mı? Dali var burada. <laughs> Abi aptal kan direkt şuradan içeri girdi ya.
Sarp.
Bir de böyle sikik sokuk yok. Ben ne yapıyorum? Ben amına kodumun kargası.
Bak karga burada amına koyayım, anahtar yok yani. Nerede? Burada bir yerlerde mi demek istiyor bu? Bilmiyorum ki,
Kanka
Yalan,
galiba öyle.
oyunu bilmiyoruz ki ya.
yalan, yalan, yalan. Yalan.
Öğrenmemiz lazım birazcık.
Taciz ediyor adamı. Evet abi taciz ediyor.
Buraya kadar.
Ya doğru.
Oğlum oyun çok zor lan.
Bana ya bırakayım ya.